Lan Ekrem ne oluyor lan? Ne oluyor? Çözsene lan beni hadi.
Vedat, çözemem. Çünkü seni ben bağladım zaten.
Lan oğlum şakanın sırası mı şimdi lan? He şakanın sırası mı?
Şaka değil Vedat, ben bağladım seni.
Lan oğlum ne diyorsun lan? Manyak manyak konuşma oğlum.
Öyle icap etti.
Lan şimdi senin icabını... Tövbe estağfurullah. Lan Ekrem çözsene lan beni. Bak hala bakıyor ya Ekrem. Vallahi bak seni çok pis döverim.
Vedat, burada bir süre seni misafir etmem gerekiyor.
Ne diyorsun lan sen? Niye bağladın lan beni? Niye getirdin lan buraya? Neyin peşindesin oğlum? Derdin ne lan? He derdin ne?
Vedat, çok soru sorma bana. Bir süre daha burada kalman gerekiyor. Bunu bil yeter.
Sen niye kafana göre iş yapıyorsun? Niye kafana göre iş yapıyorsun?
Niye abi anlamadım.
Niye kızı uçurumun kenarına götürüldün?
Ali'yi görünce kızı koz olarak kullanırım diye düşündüm.
Kendi kurtarmak için yani ha?
Kız tehlikede olursa bize saldırmaz diye işte. Hem öyle olmadı mı? Silahını bırakmadı mı? Ali'yi teslim almadık mı ha? İçeride olsaydık hepimizi tek tek avlardı.